Sevgili Aslan ve yükselen Aslan burçları, haftaya aileyle ilgili konularla başlıyorsunuz. Gündeminiz ev, aile, yuva temaları. Belki ev içi dekorasyon, tadilat durumları söz konusu olabilir. Ev alım, satım, kiralama durumları olabilir. Belki ailenizden biri anne, baba, kardeş olabilir. Onların bu konuları varsa ev alımı, ev satımı ya da ev dekorasyonu gibi bu konularda onları da destekleyecek olabilirsiniz ya da onlardan bu konularla ilgili destek görecek olabilirsiniz. Birazcık haftaya başlangıcınız ve bu haftanın e, gündem maddeleri bu konular olabilir. Merkür'ün Başak Burcu seyahatiyle birlikte de maddi konular ön plana çıkıyor. E, bu anlamda belki biraz araştırmalar yapmak isteyebilirsiniz. İşte kazançlarınızla ilgili yeni yöntemler, yeni fikirler, belki yeni görüşmeler, yeni imzalar söz konusu olabilir. Kazançlarınızı arttırmaya yönelik adımlar atmak isteyebilirsiniz. Kariyer getirilerinizle ilgili konular birazcık yoğunlaşabilir. Dediğim gibi belki bazı arttırım, bu konuları arttırmak için bazı organizasyonlar yapacak olabilirsiniz. Örneğin bir lansman düzenleyecek olabilirsiniz. Ya da e, bir projenizi bir iş toplantısıyla sunum yapacak olabilirsiniz. Birazcık böyle elinizdeki ürünün, elinizdeki projelerin tanıtılmasıyla ilgili durumları da tetikleyebilir Merkür'ün Başak Burcu seyahati. Ee, yine bu dönem biraz yatırımlar ilginizi çekebilir. Bunlarla ilgili araştırmalar yapmak isteyebilirsiniz. Belki bu birikiminiz vardır. Bu birikiminizi nasıl değerlendireceğiniz konusunda araştırmalar yapabilirsiniz. Ee, bu dönem birazcık evet kazanıyorum ama kazancımı nasıl değerlendirmeliyim? Ya da işte e, şu birikmişim var, bunu nasıl değerlendirmeliyim? Ya da kazançlarımı nasıl arttırmalıyım gibi düşüncelerle, e, fikirlerle araştırmalar yaparken bulabilirsiniz kendinizi.